Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size yulaftan çok lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Öncelikle dört yemek kaşığı tepeleme yulaf koyuyoruz. Birazcık döküldü. iki, üç ve son olarak dört. Bir su bardağı süt dökeceğiz arkadaşlar üstüne. Bir su bardağı sütü üstüne döküyoruz. Bu şekilde şimdi altını açacağız. Altı da bu şekilde yanıyor. Ve bunu bu şekilde olmasını bekleyeceğiz. Kaynamasını. Ee, diğer malzemelerimiz tatlandırmak için bal, tarçın, çilek ve muz. Evet, muzun yarısını ezip içine katacağız. Öyle muzun tadı geliyor. Daha lezzetli oluyor. Arkadaşlar çilek doğradım, muz doğradım. E, muzun diğer yarısını da kestim. Gördüğünüz gibi bu kıvama gelince olmuş demektir. Şimdi bunu arasına alıyorum. Arkadaşlar ezdiğimiz yarım muzu içine koydum bu şekilde. Birazcık tarçın. Birazcık da bal gezdireceğiz ve tamam, karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu tabağımıza aktarıyoruz. Üstüne çilekle muzla süslüyoruz. Üstüne isterseniz arkadaşlar şu an sıcakken çikolata koyabilirsiniz. O şekilde eriyor ve daha lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.